Bugün bisküvili irmik tatlısı yapacağız. Tatlımız için tenceremize şeker, irmiğimiz ve bir litre sütümüzü boşaltıyoruz. İyice malzemeleri birbirine karıştırdıktan sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Koyulaşana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Dibinin tutmaması için sürekli karıştırıyoruz. Karışımımız pişti. İçerisine bir kaşık kadar tereyağı ilave edip altını kapatacağız. Daha sonra kalıbımıza döküp buzdolabına vereceğiz. Altını kapatıyorum. Herhangi bir kek kalıbını, kek kalıbınız yoksa borcam da kullanabilirsiniz. Suyla biraz ıslatıyoruz. İçerisine Hindistan cevizi serpiyoruz. Karışımımızı kek kalıbımıza boşaltıyoruz. Daha sonra bisküvilerimizi içerisine yerleştirip buzdolabında iki saat beklettikten sonra servise hazır hale getireceğiz. Donduğunda kalıptan çok kolay bir şekilde çıkacak.
Tatlımız hazır. Bu şekilde buzdolabında iki saat beklettikten sonra servise hazırlayacağız. Kalıpta bisküvili irmik tatlımız dondu. Kalıptan ters çevirdik. Çok kolay çıkan bir tatlı. Üzerine çikolata sosuyla veya evde bulunan herhangi bir meyve sosunuzla süsleyerek servise hazır hale geliyor. Çok pratik bir sütlü tatlı. Tatlımız servise hazır. Afiyet olsun.